Musa Dervişoğlu.
Benim o. Evet. Tamam. Sıdık Dervişoğlu.
Bir dakika.
Beş tane. Beş tane. Hasan. Musa.
Beş mi?
Yılmaz. Yılmaz.
İsmet.
Sıddık. İsmet.
Evet.
Beş tane. Otuz beş tane buraya.
At abi. Bir.
Hadi atın gençler, gençler atın.
Sayma, ben saymıyorum ha. Sayıyor, sayıyor adam ya.
Son gelen Serdar geldi. yirmi beş elde diyor. Buca Belediye Başkanı Sayın Erhan Kılıç'a çok çok teşekkür ederim. Bize arpa desteği verdiği için. Zaten hayvancılar hayvanına bakamıyor gariban. Yem olmuş hani üç yüz elli, dört yüz, beş yüz, beş yüze de yakın hani. Allah razı olsun. Ne kadar arpa desteği verirse onlardan Allah razı olsun kardeşim.
Bugün e, yemlik arpa veriyoruz. Zaman zaman gübre verdiğimiz, tohum verdiğimiz, ilaç verdiğimiz üreticilerimiz de var, çiftçilerimiz de var. E, tabii başta e, maliyetler çok yüksek. E, üretim maliyetleri, hayvancılar e, artık arpayı almakta çok zorlanıyorlar. E, onlara işte birazcık daha e, destek olmak amaç. Şimdi Belenbaşı, e, Yıldızlar Mahallesi, Kırıklar, e, Kaynaklar, dört veya beş köyümüz, mahallemiz.